Selamun Aleyküm değerli öğrenci arkadaşlarımız ve sevgili hocalarımız. Kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Namazı bozan şeyler. Evet, Bismillah. Gülmek namazı bozar mı? Namazda asıl olan kulun Rabbinin huzurunda olduğu bilinciyle huşu içerisinde kılınmasıdır. Fakat elde olmayan sebeplerle meydana gelen gülmenin namaza etkisi üç şekilde değerlendirilebilir. 1. Namazdayken yanındakilerin duyabileceği şekilde sesli olarak gülmek. Bunun Hanefilere göre hem abdest hem de namaz bozulur. Evet, yanındakilerin duyabileceği şekilde sesli olarak gülmekle hem abdest hem de namaz bozulur. İbni Usame'nin babasından naklettiği bir hadiste şöyle denilmektedir. Biz Resulullah'ın peşinde namaz kılarken görme özürlü birisi bir çukura düştü. Biz de adamın haline güldük. Bunun üzerine Resulullah yeniden abdest alıp namazı baştan itibaren iade etmemizi emretti. Şafilere göre kahkaha namazı bozsa da abdesti bozmaz. Bakın, kahkaha namazı bozsa da abdesti bozmaz. Çünkü namazın dışındayken kahkaha abdesti bozmadığına göre namazdayken de bozmaz. Evet, Şafilere göre farklıymış. Namaz kılan kimsenin kendisinin duyabileceği kadar gülmesiyle yalnızca namaz bozulur. Bakın, kendisinin duyabileceği kadar gülmesiyle namazı bozulur. Kişinin kendisinin ya da yakınındakinin işitmeyeceği şekilde gülümsemesi namazı da abdesti de bozmaz. Evet, ne kendisinin ya da yanındakinin işitmeyeceği şekilde gülmesi, gülümsemesi onun abdestini de namazını da bozmaz. Evet. Diğer soru, kıraat hataları namazı bozar mı? Namazda yapılan kıraat hatalarının yani zelletül kari namazı bozup bozmayacağı konusunda fakihler bir takım ölçüler getirmişlerdir. Bunlar şöyle özetlenebilir. Kur'an kasten manası değişecek derecede yanlış okunursa namaz bozulur. Hata ile veya unutarak yanlış okunması halinde ise, yani kasten okursak evet namazımız bozulur. Peki hata ile ya da unutarak yanlış okunması halinde ne olur? Yanlışlık kelimelerin harekelerinde ise namazda bir değişiklik olsa da namaz bozulmaz. Yanlışlık kelimelerin harekelerinde ise manada bir değişiklik olsa da namaz bozulmaz. Peki yanlışlık durak yerlerinde yapılırsa, yani durulacak yerde geçilip geçilecek yerde durulursa manasında değişiklik olup olmadığına bakılmaksızın namaz bozulmaz. Evet.
Bir harf yerine başka bir harf okunması şeklinde meydana gelen yanlışlıkta, bakın bir harf yerine başka bir harf okuyoruz. Mananın değişip değişmediğine bakılır. Harekete bakılıyor mu? Eğer hareke ise manada bir değişiklik olsa da namaz bozulmaz. Peki durak yerlerinde ise bozulmaz ama harfte anlamın değişip değişmediğine bakılır. Buna göre bir harf değişir de bu değişiklikle kelimenin manası değişmez ve Kur'an'da da o kelimenin benzeri varsa, bakın benzeri varsa namaz bozulmaz. Şayet harf değişmekle kelimenin manası bozulmaz ve fakat bu kelimenin bir benzeri Kur'an'da yoksa İmam Ebu Hanife ve İmam Muhammed'e göre namaz bozulur. Bakın anlamı bozulmuyor ancak fakat bu kelimenin bir benzeri de Kur'an'da yok. İmam Ebu Hanife ve İmam Muhammed'e göre namaz bozulur. İmam Ebu Yusuf'a göre bozulmaz. Eğer harfin değişmesiyle mana değişir ve Kur'an'da da benzeri yoksa namaz bozulur. Bakın harfin değişmesiyle mana değişiyor. Kur'an'da da bir benzeri yoksa namaz bozulur. Namaz esnasında az veya çok miktarda ayet atlamakla namaz bozulmaz. Bir kimse kıraatı namazı bozacak derecede hatalı yapar. Ancak geri dönüp hatasını düzeltirse caiz olur. Namazı caiz olur. Evet, gerçekten bu çok önemli bir konu. Çünkü pek çok harfte harekete durulacak yerde hatalar yapılıyor. Bu manada önemli olduğunu düşünüyorum. Namazda diğer soru, namazda harfleri yerli yerince çıkarmamakla namaz bozulur mu? Namazda Kur'an'dan bir bölüm okumak farzdır. Bu farzın yerine getirilmiş olması için Kur'an'ın doğru, usulüne uygun olarak okunması gerekir. Okuyucunun sürçmesi ve yanılmasına zelletül kari veya lahan denir. Namazdaki kıraatlerde sin ve sad gibi mahreç yakınlığı bulunan harflerde harflerin tam mahrecinden çıkarılamaması durumunda namaz bozulmaz. Bakın sin ve sad. Evet, önemli. Mahreç yakınlığı olmamakla birlikte bazı harfler yaygın olarak karıştırıldığı için ayırt etme zorluğu bulunan bu çeşit harflerin birbiri yerine geçirilmesi durumunda birçok fakihe göre namaz bozulmaz. Bakın birbirine geçirilmesi durumunda namaz bozulmaz. Mesela dat harfi yerine D, Z ve Va harflerinin okunması böyledir. Çünkü bu durumlarda zaruret ve kaçınılması mümkün olmayan bir durum, yani umum belva vardır. Fakat mahreçleri aynı harfler birbiri yerine telaffuz edilir ve mana değişirse, bakın fakat mahreçleri ayrı, mahreçler yani çıkış bölümleri ayrı, harfler bir mahreçleri ayrı harfler birbiri yerine telaffuz edilir de mana değişirse namaz bozulur. Evet, mana değişirse diyor.
namaz bozulur. Geriye dönüp doğru telaffuz edilirse namaz sahih olur. Ne anladık buradan? Mahreçleri ayrı harfler birbiri yerine telaffuz edilir de mana değişirse namaz bozulur. Ancak geriye dönüp doğru telaffuz edilirse namaz sahih olur. Şafii mezhebine göre ise kişi öğrenmeye gücü ve imkanı olduğu halde namazda Fatiha suresindeki bir harfi başka bir harf ile değiştirirse kıraati sahih olmaz. Ancak hemen ardından doğrusunu okursa namazı sahih olur. Bu bağlamda örneğin Fatiha suresindeki veleddallin ifadesindeki dad harfinin mahrecini öğrenme imkan ve gücüne sahip olan kimse bu harfin yerine va harfini yani veleddallin harfini söylerse tercih edilen görüşe göre namazı bozulur. Ancak harfin doğru okunuşunu öğrenme imkanı ve gücü yoksa namazı bozulmaz. Fatiha suresi dışındaki diğer sure veya ayetlerdeki okuyuş ve mahreç hatalarının ise namaza herhangi bir etkisi olmaz. Evet, Fatiha suresinin dışındaki diyor. Peki, diğer soru. Namaz kılarken dünyevi düşüncelere dalmak namazı bozar mı? Namaz kılarken dünyevi düşüncelerin akla gelmesi birçok insanın karşılaştığı bir durumdur. Ancak namaz kılanın huşu ve huzur içerisinde olması önemlidir. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar namaza odaklanmak gerekir. Bunun için Allahü Teala'yı görüyormuşçasına ibadet etmek ve namazı kılınan son namaz gibi düşünerek ona yönelmek gerekir. Namazda harici düşünceler ile ilgili Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Namaz için ezan okunduğu zaman şeytan ezanı işitmemek için geriye dönüp olanca hızıyla kaçar. Ezan bitirildiği zaman gelir. Namaz için kamet getirilince yine geri dönüp kaçar. Kamet bitirilince yine gelir. İnsan ile kalbi arasına sokulur. Filan şeyi hatırla, filan şeyi hatırla diyerek namaza başlamadan evvel insanın hiç de aklında olmayan şeyleri hatırlatır durur. Nihayet insan kaç rekat kıldığını bilemez olur. İşte herhangi biriniz kaç rekat, 3 rekat mı yoksa 4 rekat mı kıldığını bilmediği zaman oturur halde 2 kere secde, sehiv secdesi etsin. Evet. İslam alimleri bu hadisi şeriften hareketle namazda akla ve kalbe gelen düşüncelerden dolayı namazın bozulmayacağını ifade etmişlerdir. Bakın hadiste demiyor ki baştan kılın.
Ancak akla gelen dünyevi düşüncelerle meşgul olmamak gerekir. Zira kişinin bu tür düşüncelerden sıyrılmaya çalışmayıp bunlarla meşgul olması namazın hem çirkinliklerden alıkoyma gücünü hem de sevabını azaltacaktır. Dolayısıyla namazda iken akla gelen harici düşüncelerin peşine düşmemek ve Allah Teala'nın huzurunda olduğunu hatırlayarak zihni toparlamaya çalışmak gerekir. Diğer soru. Namazda örtülmesi gereken bir yere açılan kişinin namazı bozulur mu? Evet. Mesela namazda başörtünüz açıldı. Ne olacak? Gerek tek başına, gerekse cemaatle kılınan namaz esnasında örtülmesi gereken bir organ kişinin iradesi dışında açılır ve hemen örtülürse namaz bozulmaz. Eğer açılan yer bir organın dörtte biri oranına ulaşmış ve bir rükün eda edilecek, yani Subhanallahil azim diyecek kadar açık kalmış ise, Subhanallahil azim diyecek kadar açık kalmış ise namaz bozulur. Bakın, bir organın, mesela kol diyebiliriz sanırım buna, dörtte bir oranına ulaşmış. Dörtte bir oranına ulaşmış ve bir rükün eda edecek, yani Subhanallahil azim diyecek kadar açık kalmış ise namaz bozulur. Kendi iradesiyle bilerek açacak olursa namaz fasit olur. Evet. Dikkat etmek lazım. 178. soru. Namaz kılanın önünden geçilmesi namazı bozar mı? İster kapalı, ister açık alanda olsun, zorunlu olmadıkça namaz kılan birisinin önünden geçilmemelidir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılanın önünden geçmektense 40 yıl beklemenin daha hayırlı olacağını belirtmiştir. Namaz kılanın da uygun bir yere durmak veya sütre ve benzeri bir şey koymak suretiyle önünden geçilmemesi için önlem alması gerekmektedir. Yani önüne bir şey koymak lazım. Zira Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önünden insan veya hayvanların geçmesi muhtemel olan bir yerde namaz kılan kişinin önüne sütre, yani değnek veya başka bir şey koymasını tavsiye etmektedir. Sütreyi terk etmek ise mekruhtur. Yani camidesin, önüne çantanı, onun gibi o boyutta bir şey varsa koymak lazım. Cemaatle kılınan namazlarda sadece imamın sütre edinmesi yeterlidir. Bakın, cemaatle kılınan namazlarda sadece imamın sütre edinmesi yeterlidir. Diğerlerinin sütre koyması gerekmez. Namaz kılanın önündeki sütrenin ardından geçmekte bir sakınca yoktur. Namaz kılanın önündeki sütrenin ardından geçmekte bir sakınca yoktur. Namaz kılanın önünden geçen kimse sorumlu olmakla birlikte önünden geçilen kişinin namazı bozulmaz. Fakat büyük camilerde namaz kılanın secde mahallinin uzağından geçmek caizdir.
Camilerde ne diyor? Namaz kılanın secde mahallinin uzağından geçmek caizdir. Peki diğer soruda, bu arada konu başlığımız nerede? Biraz daha ilerleyelim biz. Uzun zamandır dersleri yapmıyoruz. Çok özledik. Rüküye veya secdeye giderken pantolonunu çekmek namazı bozar mı? Kişi namaz kılarken namaza helal getirecek hareketlerden kaçınmalı, azalarını kontrol ettiği gibi kalbini de Allah'a yöneltmelidir. Namaza aykırı olup ameli kesir olarak nitelenen hareketlerin namazda yapılması namazı bozar. Ameli kalil denilen basit hareketler ise namazı bozmaz. Ameli kesir için net bir tanım yapma imkanı olmamakla birlikte tanımlardan birinde dışarıdan gözlemlenen kişide namazda olunmadığı izlenimini verecek kadar hareket etmek şeklinde izah edilmiştir. Ameli kalil ise bunun zıttıdır. Diğer bir tarife göre de iki el ile yapılması adet olan işler ameli kesir, bir el ile yapılan işler ise ameli kalildir. Zorunlu olmadıkça pantolonu veya elbiseyi rükuya veya secdeye giderken çekmek, namaz dışı bir işle meşguliyet olduğu ve namazda olması gereken huşuya aykırı düştüğü için mekruhtur. Fakat namazı bozmaz. Pantolonu ameli kesir sayılacak bir tarzda çekmek ise namazı bozar. Evet. Peki, namazda olmayan bir hareketi bir özre dayanmaksızın çokça yapmanın hükmü nedir diyor. Bunu da okuyalım, sonra ara verelim. Namaza ait olmayan bir hareketi bir özre dayanmaksızın çokça yapmak, yani ameli kesir, Hanefilere göre namazı bozar. Ameli kesir için net bir sınır çizmek zordur. Kimi alimlere göre namazdan olmayan bir hareketi iki elle birden yapmak, kimilerine göre bir hareketi üç defa peş peşe yapmaktır. Tercih edilen görüşe göre ise dışarıdan gözlemleyen kişide namazda olunmadığı izlenimini verecek bir davranışta bulunmaktır. Bu bakımdan namazdaki eylemlere benzemeyen ve namazla bağdaşmayan bir davranış namazda olunmadığı izlenimini veriyorsa ameli kesir çerçevesine girer ve namazı bozar. Namaz kılan kişi namazdaki hareketlerini ve bunların namazını bozup bozmadığını bu açıklamalara göre değerlendirmelidir. Evet. 181. soruda kalıyoruz. Allah'a emanet olunuz.